Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için çok pratik ve çok lezzetli bir tarif hazırlıyorum. Tarifimiz tencerede çikolatalı sufle. Hemen tarifimiz için gereken malzemelere geçiyorum. iki adet yumurta, bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı sıvıyağ, bir çay bardağı süt, bir su bardağı un, yirmi beş gramlık pakette kakao, yani yaklaşık iki yemek kaşığına denk geliyor. Bir tane kabartma tozu ve dört parça çikolata. Hemen tarifimi yapmaya başlıyorum. Ben çırpmak için şöyle bir şey kullanacağım. Bardaklara dökmesi daha kolay oluyor. Hemen başlıyorum. Öncelikle yumurtamızı ve şekerimizi çırpıyoruz. Şeker ve yumurtayı üç dakika çırpıyoruz. Şimdi karışıma sütü ilave ediyorum. Her malzemeyi ilave ettiğimizde otuz saniye çırpacağız. Sıvı yağ da ekliyorum. Tekrar otuz saniye çırpıyorum. Kabartma tozu, kakao ve en son unu ekliyorum. Tatlımız neredeyse hazır. Şimdi fincanlara koyacağım. Karışımı hazırladıktan sonra fincanlarımıza koyarken, e, üçte ikisini dolduruyoruz. Çünkü kabaracaklar. Şu şekilde üst tarafı boş arkadaşlar. Şimdi de parça çikolataları tatlımızın içine atıyoruz. Çikolataları yerleştirdikten sonra derin bir tencereye bardaklarımızı yerleştiriyoruz. Fincanların yarısına gelecek şekilde kaynar suyu tencereye ekliyoruz. Suyu ekledikten sonra burası önemli arkadaşlar. dört dakika ağzı açık harlı ateşte ocakta pişiriyoruz. Ardından yedi dakika kapağı kapalı olarak pişireceğiz. Kronometreyi açın bence arkadaşlar, çünkü zaman çok önemli bu tatlıda. yedi dakika ağzı kapalı olarak kaynıyor. Suflemiz hazır arkadaşlar. Toplamda on bir dakikada hazır. Hemen şimdi sıcak sudan çıkartacağım.
Üzerine pudra şekeri serperek de servis edebilirsiniz. İlk sıcağı çıktıktan sonra afiyetle yemeğe hazır. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.